Tabii.
Ya ben öyle umut ettiğim şeyleri söyledim.
Tabii ki tabii ki. Planlarım var.
Var mı sürprizler, var mı?
E var tabii.
Aynı sergiye Sarp Levendoğlu ve Birce Akalay çifti de davetli. Yakışıklı oyuncu biraz mahcup o gün.
Sürpriz oldu sergi. Benim iki saat önce <laughs> haberim oldu. Yani çünkü e, ben hani burada çok değerli sanatçılar var. Ben asla resim falan <laughs> yapabiliyor değilim. Güven abinin atölyesinde sadece ben böyle bir tablo boyamıştım. Onlar böyle sürpriz yapıp böyle güzel bir organizasyona dahil etmek istemişler Cem Bey'le beraber. Yani hem mutlu oldum hem çok <laughs> utandım diyeyim, öyle söyleyeyim.
Birce Akalay ne diyecek sergi için?
Ya henüz daha sergi gezmek fırsatımız olmadı. Çok değerli sanatçılar var tabii. Dediğiniz gibi de eğitime harcanacak bu para. O yüzden de çok kıymetli, çok değerli.
Bu arada Sarp Levendoğlu çok yakında Show T V ekranlarında yeni bir diziye başlıyor. Hemen bilgileri alalım.
Ben yarın sete başlıyorum. İşte Show T V'de Ne Münasebet diye bir diziye başlıyoruz. Ee, Haziran'ın yirmi birini takip eden haftaya da yirmi birinde yayına girecek diye planlanıyor. Bakalım hayırlısı olsun diyelim.
O zaman yazın çalışarak.
Yazı ben çalışarak geçireceğim. Şimdilik öyle gözüküyor.
Bu renkli sergiden bir başka renkli sergiye